InfoCharted. Data is everything.
Türkiye'nin en iyi üniversiteleri, 2023. Bu sıralama, aşağıdaki 5 büyük saygın üniversite sıralama platformundaki sıralamaların ortalaması ile oluşturulmuştur. Karadeniz Teknik Üniversitesi, Trabzon. Kuruluş, 1955. Öğrenci sayısı, 30.474. Karadeniz'in önde gelen üniversitesi, özellikle denizcilik, mühendislik ve doğa bilimleri gibi alanlarda üstün akademik programlar sunmaktadır. Anadolu Üniversitesi, Eskişehir. Kuruluş, 1982. Öğrenci sayısı, 24.753, açık öğretim dahil 1.891.000. Özellikle açık öğretim, işletme ve iletişim gibi alanlarda akademik programlar sunarak, öğrencilere geniş bir eğitim yelpazesi sağlamaktadır. Gazi Osman Paşa Üniversitesi, Tokat. Kuruluş, 1992. Öğrenci sayısı, 31.826. Özellikle sosyal bilimler, fen bilimleri ve sağlık bilimleri gibi geniş bir yelpazede öne çıkan akademik programlar sunmaktadır.
Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın.
Gebze Teknik Üniversitesi, Kocaeli. Kuruluş, 2014. Öğrenci sayısı, 10.200. Özellikle endüstri mühendisliği, bilgisayar mühendisliği ve enerji sistemleri gibi teknik alanlarda mükemmel akademik programlar sunmaktadır. Gaziantep Üniversitesi, Gaziantep. Kuruluş, 1973. Öğrenci sayısı, 46.440. Güneydoğu Anadolu'nun önde gelen üniversitesi, özellikle mühendislik, sağlık bilimleri ve gastronomi gibi alanlarda etkin akademik programlar sunmaktadır. Selçuk Üniversitesi, Konya. Kuruluş, 1975. Öğrenci sayısı, 67.788. İç Anadolu'nun önde gelen üniversitesi, tarım bilimleri, mühendislik ve sağlık bilimleri gibi alanlarda akademik programlar sunmaktadır. TOBB Ekonomi ve Ticaret Üniversitesi, Ankara. Kuruluş, 2003. Öğrenci sayısı, 5747. Başkentte öne çıkan eğitim kurumu, özellikle işletme, mühendislik ve ekonomi gibi alanlarda üstün akademik programlar sunmaktadır.
Akdeniz Üniversitesi, Antalya. Kuruluş, 1982. Öğrenci sayısı, 65.161. Bölgesinin önde gelen üniversitesi, özellikle turizm işletmeciliği, denizcilik, tıp ve sağlık bilimleri gibi alanlarda etkin akademik programlar sunmaktadır. Çukurova Üniversitesi, Adana. Kuruluş, 1973. Öğrenci sayısı, 47.690. Bölgesinin önde gelen üniversitesi, özellikle tarım bilimleri, mühendislik, tıp ve sağlık bilimleri alanında etkili akademik programlar sunmaktadır. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü, İzmir. Kuruluş, 1992. Öğrenci sayısı, 7020. Bilgisayar mühendisliği, biyoteknoloji ve enerji teknolojileri gibi ileri teknoloji alanlarında üstün akademik programlar sunmaktadır. Erciyes Üniversitesi, Kayseri. Kuruluş, 1978. Öğrenci sayısı, 48.741. Fen bilimleri, mühendislik ve sosyal bilimler gibi alanlarda etkin akademik programlar sunmaktadır. Bahçeşehir Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1998. Öğrenci sayısı, 29.267. Özellikle sanat ve tasarım, mühendislik ve ekonomi gibi alanlarda kapsamlı bir eğitim sunan özel bir üniversitedir. Marmara Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1883. Öğrenci sayısı, 73.530. Özellikle işletme, psikoloji ve kamu yönetimi gibi alanlarda çok iyi akademik programlar sunmaktadır. İstanbul Üniversitesi, Cerrahpaşa, İstanbul. Kuruluş, 1453. Öğrenci sayısı, 32.622. Özellikle tıp, sağlık bilimleri, fen bilimleri ve sosyal bilimlerde üstün akademik programlar sunmaktadır. Atatürk Üniversitesi, Erzurum. Kuruluş, 1957. Öğrenci sayısı, 56.419. Açık öğretim dahil 498.340. Bölgede öncü olan üniversite, sağlık bilimleri, mühendislik ve fen bilimleri alanlarında güçlü akademik programlar sunmaktadır.
Fırat Üniversitesi, Elazığ. Kuruluş, 1975. Öğrenci sayısı, 39.196. Bölgenin önde gelen üniversitesi, güçlü mühendislik, fen bilimleri ve sağlık bilimleri programlarıyla öne çıkmaktadır. Dokuz Eylül Üniversitesi, İzmir. Kuruluş, 1982. Öğrenci sayısı, 68.019. Özellikle tıp, mühendislik, denizcilik ve sosyal bilimler alanlarında çok iyi akademik programlar sunmaktadır. Ankara Üniversitesi, Ankara. Kuruluş, 1946. Öğrenci sayısı, 71.311. Güçlü sosyal bilimler, özellikle hukuk, mühendislik ve sağlık programlarıyla geniş bir akademik yelpaze sunmaktadır. Gazi Üniversitesi, Ankara. Kuruluş, 1926. Öğrenci sayısı, 40.389. Ankara'nın önde gelen eğitim kurumu, eğitim bilimleri, mühendislik ve sağlık programlarıyla geniş bir akademik yelpaze sunmaktadır. Ege Üniversitesi, İzmir. Kuruluş, 1955. Öğrenci sayısı, 56.453. Ege bölgesinin önde gelen üniversitesi. Özellikle çevre mühendisliği, deniz bilimleri ve sağlık bilimleri alanlarında üstün akademik programlar sunmaktadır.
Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın.
Çankaya Üniversitesi, Ankara. Kuruluş, 1997. Öğrenci sayısı, 6525. Güçlü işletme, mühendislik ve iletişim programları ile öğrencilere çağdaş eğitim imkanları sunmaktadır. Yıldız Teknik Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1911. Öğrenci sayısı, 41.627. Mükemmel mühendislik, mimarlık ve enerji sistemleri programları ile öğrencilere yenilikçi eğitim fırsatları sunmaktadır. Sabancı Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1999. Öğrenci sayısı, 5309. Bilgi teknolojileri, işletme ve mühendislik alanlarında lider, yenilikçi ve çağdaş bir eğitim sunan özel bir üniversite.
İstanbul Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1453. Öğrenci sayısı, 67.649. Açık öğretim dahil, 616.142. Mükemmel hukuk, işletme ve iletişim programları ile çeşitli alanlarda öncü eğitim fırsatları sunmaktadır. Bilkent Üniversitesi, Ankara. Kuruluş, 1984. Öğrenci sayısı, 12.064. Fen bilimleri, mühendislik ve sosyal bilimlerdeki akademik mükemmeliyle Türkiye'nin ilk özel üniversitesidir. Boğaziçi Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1863. Öğrenci sayısı, 16.227. Sosyal bilimler, mühendislik ve işletme alanlarında lider eğitim ve araştırma projeleriyle Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden biridir. Koç Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1993. Öğrenci sayısı, 10.550. Bilgisayar mühendisliği, işletme ve ekonomi gibi alanlarda Türkiye'nin öncüsü. Yenilikçi eğitim ve araştırma projeleriyle dikkat çeker. Hacettepe Üniversitesi, Ankara. Kuruluş, 1967. Öğrenci sayısı, 54.109. Türkiye'nin en iyi tıp ve sağlık bilimleri fakültelerinden birine ev sahipliği yaparak ulusal ve uluslararası alanda öne çıkmaktadır. İstanbul Teknik Üniversitesi, İstanbul. Kuruluş, 1773. Öğrenci sayısı, 39.948. Mühendislik ve teknolojideki lider rolüyle tanınan Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden biridir. Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Ankara. Kuruluş, 1956. Öğrenci sayısı, 33.068. Mühendislik ve fen bilimleri alanındaki güçlü yönü, ODTÜ'yü Türkiye'nin ve dünyanın en iyi üniversiteleri arasında öne çıkarmaktadır. Türkiye'nin en iyi üniversiteleri, 2023.
Lütfen bu videoyu beğenin, bu kanala abone olun ve zil düğmesine basın.